Herkese merhaba, Harika Fikirler Geri Dönüşüm ve Hobi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beğeneceğinizi düşündüğüm iki projeyle geldim. Evimizin şıklığına şıklık katacak bu iki projeyi beğenirseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da gerçekten çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, ilk projemizi tamamlamak üzereyiz. Gerçekten çok şık oldu. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Gerçeği şu an göründüğünden çok daha güzel. Ondan emin olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. İsterseniz kendiniz kullanın, isterseniz sevdiklerinize armağan edin. İnanılmaz şık, inanılmaz güzel oldu. Gerçekten tavsiye ederim. Bu arada beğendiyseniz eğer siz de lütfen beğen butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olun derim. Çünkü e, ilerleyen projelerimde de birlikte olmak isterim. Görmenizi isterim, sizinle paylaşmak isterim. O yüzden kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Biraz sonra da ikinci projemize geçeceğiz. O da gayet pratik ve çok şık oldu. Sonrasında bütününü de göstereceğim size. Gerçekten evinizin şıklığına şıklık katacak. Bunun garantisini veriyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hayranlıkla izliyorum yani. Gerçekten çok güzel oldu. <laughs> Kendim yaptım diye demiyorum ama <laughs> harika oldu. Evet arkadaşlar, sırada ikinci projemiz var. Evet arkadaşlar, ikinci projemizi de tamamladık. Bu gördüğünüz bantlar ve taşlar tüm kırtasiyelerde satılıyor. İnternet üzerinden de alabilirsiniz. Hobi marketlerde de mevcut. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki projemiz de bence güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu hemen yanında gördüğünüz yine altın renkli mumluk ve yanındaki yine siyah şık elbiseli aksesuarım da e, önceki videolarımda çekmiştim. Kanalımda mev- mevcut. E, hatta linkini bırakırım açıklama bölümüne. İsterseniz oradan direkt de ulaşabilirsiniz. Çok severek kullandığım objeler.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni projelerimde görüşmek üzere. Tekrar hatırlatayım, kanalıma eğer abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.